Yine bir test galiba. Gene ben. Kobayım galiba ben.
Selamlar Kaan.
Selam.
Umarım her şey yolundadır.
Ruhun yolunda her şey çok iyi. Çok iyi. Ama ben test olmaktan bıktım.
Ama hayat bir testten ibaret değil mi? Sınav yani.
Evet doğru, hayat bir sınav gerçi. Ortaokuldan beri imtihanlardayız. Doğru söylüyorsun. Evet.
Stres testi. Stres seviyenizi ölçecekmiş.
Stres testi.
Stres testi.
Stres testi ama şimdi ben e, şu an çok stres olabilirim. Belki yarın olmayacağım ama genel olarak
Hayır, gündelik hayattaki stres, yani stres seviyesini bize gösterebilir mi? Bakacağız.
alayım. Ve çok affedersin.
Başlıyorum o zaman.
Kaç soru?
Ee, yedi soru kısa.
Oo tamam, güzel. En sevdiğim kısa quizler. Evet, alalım.
Birinci, birinci soru başlıyor.
Gelsin.
<laughs> Gevşeyip rahatlamakta zorluk çektim.
Stresli miyim?
Şıkları söyleyeceğim.
Biraz daha sesli olursan.
Gevşeyip rahatlamakta zorluk çektim.
Evet.
Hiçbir zaman, bazen ve ara sıra, oldukça sık, her zaman.
Gevşeyip ve rahatlamakta zorluk çektim. Çekmedim. Bir daha okusana şu şıkları ya. <laughs> Soru ilk dakika dur.
Hiçbir zaman
İlk soruyu anlamadım. Sen düşün yani.
gevşeyip rahatlamakta zorluk çektim. Soru.
He tamam.
Hiçbir zaman, bazen ve ara sıra, oldukça sık, her zaman.
Hiçbir zaman abi.
Peki, neyse.
Yani hiçbir zaman e, öyle bir şeyim olmadı.
Bu arada bundan sonraki soruların cevapları da aynı şekilde ama ben sana yine de tekrarlayacağım. Olaylara aşırı tepki vermeye meyilliyim. Hiçbir zaman, bazen ve ara sıra, oldukça sık, her zaman.
Oldukça sık. Yani her olaya bir tepkim olur. Haber izleyeyim bir tepkim olur. Sokakta birini göreyim bir tepkim olur. Ama tabii kendi içimde oluyor benim bunlar. Yani kalkıp da milletle uğraşmıyorum ama bunlar oluyor yani.
Olaylara tepkidir zaten bu.
Evet, oldukça
Sık.
sıkı mı işaretledim?
Oldukça sık, evet.
Tamam.
Sinir, sinirsel enerjimi çok fazla kullandığımı hissettim.
Oldukça sık.
Hiçbir zaman, bazen ve ara sıra, oldukça sık, her zaman.
Sinirsel. Sinirsel enerjimi çok fazla kullandığımı hissettim.
Enerjimi çok fazla kullandığımı hissettim.
Bir de o kuşları.
Hiçbir zaman, bazen, ara sıra, oldukça sık, her zaman.
Bazen ya.
Bazen.
Çünkü çok fazla sinirsel enerjimi sinirle alakalı bir şeylere harcamam. Aslında yok, yanlış cevap verdim ya. Hadi bazen diyeyim ya. Bazen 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 <laughs> bazen.
Bazen mi? Tamam, bazen. <laughs> Dördüncü soru. Kışkırtılmakta olduğumu fark ettim.
Kışkırtıldım.
Kışkırtılmak fark ettim.
Kışkırtılmakta olduğumu fark ettim. Hmm.
Hiçbir zaman, bazen ve ara sıra, oldukça sık, her zaman.
Ya bu soru şimdi çok handikaplı bir soru.
Kışkırtılmakta olduğumu
Bak handikaplı bir soru. Sevgilim vardır, seni kışkırtıyordur. Bir arkadaşım vardır, seni kışkırtıyordur. Ona göre şeylerin değişir ama şimdi ne göre hissediyorum? İş hayatındasındır, o şekilde bir şey olur. Kışkırtılmak.
ve kışkırtılmaya açık mısın?
Şıkları bir oku bakayım.
Etkilenir misin yani kışkırtıldığında?
Yok ya, etkilenmem galiba.
İşte soru bence tam olarak bu.
Tamam, soru o. Bence de öyle bir soru.
Hiçbir zaman, bazen ve ara sıra, oldukça sık, her zaman.
Hiçbir zaman kışkırtılmam ya.
Yani bu senin etkilenmenle alakalı bir soru bence.
Etkilenmem, etkilenmem abi. Bana verirler böyle bum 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 bir gaz. Ama bende o yok yani.
Ha, işte tam olarak soru o.
O kadar yani, yani re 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 ra ra ra. Yani öyle bir şey yok yani.
Hmm.
Doğru.
Beşinci soru.
Bitiyor lan sorular. Güzel.
Kendimi rahatlatıp bırakmakta zorlanıyorum.
Kendimi rahatlatıp bırakmakta zorlandığım tek şey deprem korkusu. Onun akabinde yok. O yüzden buna yok diyeceğim galiba. Bir oku bakayım şıkları.
Hiçbir zaman, bazen ve ara sıra, oldukça sık, her zaman.
Sanırım hiçbir zaman diyeceğim buna ama bak bu depremlerden dolayı harici evet sonuçta evet oluyor.
Deprem harici.
Yani hiçbir zaman. <laughs> Sorulara hep böyle bir handikapla şey yapıyorum.
Altıncı soru. Beni yaptığım işten alıkoyan şeylere dayanamıyorum.
Beni yaptığım işlerden dolayı
Yaptığım işten alıkoyan şeylere dayanamıyorum.
he ben bir iş yapacağım ve beni bir şeyler alıkoyuyor ve bunlara dayanamıyorum. Evet.
Hiçbir zaman, bazen ve ara sıra, oldukça sık, her zaman.
Bazen oluyor ya. Ya bu mesela şimdi şöyle bir şey.
Yani değil mi? Tam bir şey yapıyorsun, yapmaya niyetleniyorsun ya da ee, bir şey oluyor, engel oluyor.
Ya bir şey alıkoyuyor seni işte hastalanıyorsun bir yere gideceksin hastalandın of diyorsun böyle falan filan. Onun akabinde eee, olmuyor ya. Evet bazen diyebilirim çünkü çok fazla alıkoyan şey olmuyor Allah'a şükürler olsun.
Bazen mi?
Alıkoysa da zaten şöyle bir şey oluyor mesela hani ya vardır bir bildiği diyorum hani olacağı varmış demek ki oraya gitmemem lazımmış bunu yapmam lazımmış.
İnşallah hep öyle olur. Ha evet, engel çıkıyorsa da bir şey vardır yani.
Bazen demeyeyim ben buna ya.
Ne, o zaman ne diyelim?
Hiç hiçbir zaman.
Hiçbir zaman mı?
Çünkü bir şey olduğu zaman benim tepkilerim artık eskisi gibi değil.
Peki.
Yani değil yani.
Yedi ve sonuncu sorumuz.
Evet.
Alıngan olduğumu hissettim.
Alıngan olduğumu hissettim. Her zaman.
Sanmıyorum.
Her zaman alınganımdır abi. Ne? Hiç, e, oku bakayım bir.
Hiçbir zaman, bazen ve ara sıra, oldukça sık, her zaman. Alıngan mısın gerçekten?
Bazen alınganım.
Ya her zaman değil bence de.
Her zaman canım. Ya o kadar da değil. Yaşımızdan dolayı galiba ondan dolayı yani. Her zaman değil.
Alınganlık duygusu evet.
Her zaman değil.
Testi tamamlıyoruz.
Tamamla bakalım. Şimşekler çakıyor şimdi. Test tamamlandı. Ne aldık?
Test sonucunu okuyorum.
Evet.
Ee, bir defa stres ölçeğindeki puanın sekiz puan. Orta düzey stresli bir kişiliksin.
Orta düzey stresli.
Evet.
Normal. Normal abi o zaman. Herkes gibi. Normal.
Bence de bazen stres dalgalarıyla karşılaşıyor olabilirsin. Ama genel olarak kontrol sende. Zorlayıcı anlarda huzursuzluk ya da kaygı hissedebilirsin. Bu çok doğal.
Evet.
Uzmanlardan alacağın küçük ipuçları ya da stres yönetimi teknikleri bu süreci daha konforlu geçirmeni sağlayabilir.
Ben şimdi şu sorunun cevabını tam anlayamadım. Bir daha okur musun bana?
Hangisini?
Sorunun cevabı yani bu şeyin tam olarak cevabını anlayamadım ben. Bu test sonucunun.
Test sonucunun mu?
E, bir daha okur musun abi? Anlayamadım yani.
Test sonucunda stres ölçeğinde puanın sekiz puan. Yani orta düzeyde streslisin.
Tamam. Tamam.
Bazen stres dalgalarıyla karşılaşıyor olabilirsin.
Olabilir.
Ama genel olarak kontrol sende diyor.
Evet. Kontrol bende. Evet.
Zorlayıcı anlarda huzursuzluk ya da kaygı hissedebilirsin.
Güzelmiş.
Bu çok doğal. Fakat uzmanlardan alacağın küçük ipuçları veya stres yönetimi teknikleriyle daha konforlu geçirmeni sağlayabilirsin.
E, Yani bir uzmana başvurursan diyor daha sıfır minimum bir hayat <laughs> geçirirsin demek istiyor galiba ama ben e, evet sanırım bu uzmana ihtiyacım yok.
Yo, normal ama yani orta düzey streslisin çünkü.
Herkes gibi.
Bence de.
Bitti mi?
Bitti. Teşekkürler.
Gene hastalıklı değilim demek ki. Gene hastalıklı değilim. Anladım.
Normal.
Bunu neye acaba borçluyum? Bunu bilmem lazım. Sanırım mantık olmam. Ya da ne bileyim kova mı? Yani bilmiyorum ya. Burçtan mı acaba?
Hmm, Kova burçları çok umursamazlar ya.
Doğru söylüyorsun. O zaman okey diyoruz. Ya, el sallıyoruz tekrar. Kendinize iyi bakın. Ben öyle yapıyorum.